Serpil ya. Sac kavurma için efendim beş yüz gram kuzu kuşbaşı, bir adet kuru soğan, iki diş sarımsak, bir adet kapya biber, iki adet sivri biber, iki adet domates, karabiber, pul biber, kekik, sıvı yağ ve tuz efendim. Serpil de açıyor kavurmamızı.
Hemen geldim.
Son anda açıyoruz ki efendim üzerinde kararma olmasın malum.
Evet.
Benim bıçağımı ver, versene Serpil.
Biraz da heyecanım var,
Geldim.
Yo yo estağfurullah, ne demek efendim.
mazur görün.
Sizi de yormayalım burada.
Estağfurullah.
Size de şey mi vereyim?
Benim mal.
Sebzeleri mi?
Olur, onları da ben yapayım.
Evet.
İster misiniz öyle?
Olur. Buradan da Bulgaristan'daki e, dinleyenlerimize çok selam gönderiyorum.
Evet.
Sağ olsunlar, bizi orada çok güzel ağırladılar.
Hı hı. Hı hı.
E,
Bak çok ince düşünüyorum. Ekran başındakilere yorum yapma fırsatı vermiyorum. <laughs> Aman.
attım efendim.
<laughs> Tamam. Şimdi siz bence takmanıza gerek yok zaten. Şimdi ilk etapta ne lazım size, ne vereceğiz?
Evet. Şimdi ben tavamı ısıtmak istiyorum önce.
Hangisi?
Açalım hemen efendim. Şöyle.
Yalnız bir şarkıya da bütün sebzeyi biz doğradık. Görüyor musun Nermin?
Olsun olsun. Ben Servet Bey'i seviyorum. En azından yapmam demiyor.
Çok sağ olun, bir mukabele.
Evet, evet.
Ben de yani daha fazla şarkı söylerim, önemli değil.
Ben evet söylerse beni zaten biliyorsun ikna eder.
Evet. O zaman Nermin hiç şey yapmaz, sizi yormaz.
Sıkıntı yok. Hiç hiç yormam. Şimdi tava güzelce ısınacak. E, etleri önce mi alacağız?
Evet, etleri e, önce sıcak tavaya alacağım.
Hı hı.
Suyunu bırakacak.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra e, rengi dönecek. İşte biraz pişecek.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra da e, yağ ilave edeceğim.
Hı hı.
Sonra da biraz da öyle kavurduktan sonra sebzelerimi ekleyeceğim.
Hı hı. Soğanımızı. Küçük bir soğan kullanacağız.
Sonra sebzeler de
Şey, piyazlık mı doğrayacağız yoksa minik minik mi?
minik doğrayalım. Yani ben çok pişmiş sevdiğim için kendi zevkime göre söylüyorum ama siz bilirsiniz tabii ki.
Tamam. Ben de aynen, aynen, aynen öyle. Çok pişmiş zaten bu saç kavurmada çok lezzet veriyor. Minik minik karamelize.
Sonra ocağımızı söndürdüğümüzde de baharatları ekliyorum.
Daha ne olsun?
Aynen.
Tamam, süper. Ekmeğimizi banıp banıp yiyeceğiz efendim. Yapacak bir şey yok.
İnşallah güzel olur da ben mahcup olmam.
Olur olur vallahi sesiniz gibi şarkı, şey değilse yemekte sesi çok iyi ya. Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ederim. Çok
Ama Servet Bey
Nasıl girdi?
sağ olun.
rica ederim. Solunuzda Nermin Gül var.
Evet evet tabii ki.
Ha, bu arada sağınızda.
Onun verdiği özgüvenle zaten yapıyorum çok rahat bir şekilde.
Ay estağfurullah ya.
O zaman sahneme de bekliyorum.
Tabii seve seve.
Bir gün mutlaka misafir etmek isterim sizi.
Tamam. İnşallah seve seve. Serpil gidelim beraber.
Gidelim Nermin ya.
Ekip de gelsin.
Bu arada e,
Vallahi hep birlikte.
Yüksel Bey sen bizi hep çalıştırıyor. Hiçbir yere götürmüyor. Bugün cuma saati bir eseriklendim bugün gene ben.
Nermin bugün seni vallahi
Ha.
bir seni bir öpesim geldi şu anda.
Hep bizi çalış.
Vallahi.
yüz on bölümdür sen bizi yemeğe bile götürmedin ya. Aa, şimdi aklıma geldi.
Aa. İyi dedi. İyi dedi.
Hiç sesi de çıkmıyor ha. Ne oldu acaba? <laughs> İyi misin Yüksel?
Şimdi şey diyor. Duymuyorum, ses duymuyorum.
Ha, haklısın diyor Şura, rejide değil ondan. Yoksa o ne laf söylerdi şimdiyece.
He.
ben etimi tavaya aldım bu arada.
Evet, etimizi aldık.
Teşekkür ederim.
Şöyle güzelce.
Küp doğruyorum bunları da.
Oh, domatesler doğranıyor, biberler doğrandı. Servet Bey'in elinden saç kavurma yapacağız. Saç kavurma. Çok da severim. Özellikle böyle bayramlarda, e, kurban bayramlarının e, sabahlarında efendim e, et gelir gelmez yapılırdı ya.
Evet, çok güzel. Kesinlikle.
Evet, döküyoruz. E, biraz daha dökelim zeytinyağımızdan. E, sıvı yağ da kullanabilirsiniz zeytinyağı ağır gelirse efendim. Bu aşamada böyle soğanlarımızı koyalım.
Tamam.
Servet Bey'e böyle yardım edeyim ben.
Çok sağ olun desteğiniz için.
Soğanlar biraz <laughs> karamelize olsun etlerimizle birlikte. Üçüncü kez yapıyormuş yani bir beyefendinin mutfağa girmesi ve bu şekilde özgüvenli bir şekilde yemek yapıyor olması bence ayrıcalık. E, vallahi tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Ee, bizi kırmadığı için. Çünkü biz seviyoruz konuklarımız da mutfakta bizimle aktif olsun. Ee, hem sohbet hem muhabbet. Ee, dediğim gibi yani biz şanslı çocuklardık.
Evet, o dönem gerçekten çok güzeldi. Şimdiki e, arkadaşları da aslında biraz geçmişi yaşamaya davet ediyorum.
Hı hı.
Yani yeni genç kardeşlerimizi.
Hı hı. Hı hı. Şimdi efendim biz kısa bir reklama gideceğiz. İlk yarıyı bitirmişiz bile. Nasıl geçti anlamadım. E, ne yaptık? Servet Bey'in e, etlerini sacımızın üzerine aldık. Birazcık suyunu çektirdik. Akabinde yağ koyduk. Soğan ve biberimizi ekledik. Reklam arasında efendim bunlar güzelce biraz karamelize olduktan sonra, etin rengi döndükten sonra domatesleri koyacağız. En sonunda ben anlatıyorum sizin tarifinizi.
Tabii tabii.
<laughs> En sonunda karabiberimiz, pul biberimiz ve kekiğimizle tuzumuzla da taçlandıracağız. Ve sunum hali reklamın akabinde olacak. Sonrasında muhteşem bir toros çorbasıyla devam edeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Çok kısa bir reklam arası ve buradayız efendim. Evet.
Fıstık gibi oldu vallahi.
Aa, bak nasıl kavruldu biberler, soğanlar. Şimdi domatesi veriyoruz.
Evet.
Ee, Toros,
Var şuradan.
Ekleyebiliriz.
Torosların muhteşem çorbasını yapacağız. Birazdan efendim malum biliyorsunuz ben artık gözlüklü biriyim. <laughs> Yaş kemale erince efendim otuz yediden sonra otuz,
Estağfurullah.
Tövbe yarabbim otuzu.
e, sizinle yaşıt sayılırız efendim. E, altını kapattıktan sonra efendim acımaması adına e, önce pul biber koyuyoruz. Koyun koyun hızlı hızlı. Evet. Koyun olsun, bol bol olsun. Acılı seviyor bizim ekip. Karabiber. Kekik olmazsa olmazımızdır efendim etin içerisinde, tavuğun içerisinde.
Her şeyimiz hazır.
Ee, vallahi bugün ağladık. Allah hayırlı de olsun.
O da lazımdı, ne yapalım?
Şöyle
Biz de her şeyi ulu orta yaşadık vallahi.
rica ederiz. Ee, şöyle bir karıştırdık. Oo, oo, çok güzel. Şimdi Nermin Gül, Serpil iki olacak. <laughs> Tadına bakacak. <laughs> Ah Serpil, hep bunlar senin yüzünden. Bismillahirrahmanirrahim. Servet Bey'in elinden.
Bakacaksın abi yani.
Hmm.
Bakacağız mis gibi.
Çok güzel.
Test etti, onayladı işte.
Muhteşem.
Ver canım sen bana.
Umarım bütün ekip de beğenir.
Oo. Biraz sonra çekersiniz görüntüyü.
Ekmeği ekmek arası yapacaksınız. Bunu böyle geçireceksiniz, ekmeği basacaksınız suyuna. Arasına dolduracaksınız. Muhteşem. Yayın yayın diyor, sürpriz diyor Yüksel.
Tamam. Kuzum sen hemen şey hallet.
Biliyorsunuz sevdiğim sunumdur.
Oba.
Şöyle bak nasıl
Şimdi.
Oh.
güzel etlerimiz pişmiş.
Vallahi.
Nasıl güzel gözüküyor ekranda diyor yukarıdan reji. Üstüne böyle isterseniz ince kıyılmış nane yaprakları, maydanoz yaprakları yapabilirsiniz ama biz pilavla aynen sarı sarı sunacağız.
Biz pilavla koyacağız onu sarı sarı.
Şöyle tamam.
Aldım gidiyorum.
Hadi git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.